amin der misiniz? Allah'ım şu anda hasta olan tüm hastalarımıza, yoğun bakımda ve yatalak olan tüm kardeşlerimize sen acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Biz İsmül Azam'ın hürmetine istiyoruz ya Rabbi. Ya Zal ve İkram'ın hürmetine istiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi sen bu dünyada da ahirette de af ve afiyeti kardeşlerimize ver ya Rabbi. Bu dünyada afiyeti ver. Sağlık sıhati ver. Ölmeden önce kimseye yük olmadan, kimseye muhtaç olmadan o şekilde aklı başındayken, imanı kalbindeyken o şekilde senin huzuruna gelenlerden bizi eyle ya Rabbi. Ahirette de sen bize affı ver ya Rabbi. Bizi bağışla. Günahlarımızı bağışla. Bizi cehennem ateşinden koruyor